Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların oynayabileceği kartlardan göstereceğim. 4 kişi veya 2 kişi oynanabilir. 3 kişi de oynanabilir. Ne kadar kart olursanız o kadar kişi oynayabilir. Yani o kadar çocuk oynayabilir işte. Bu arada kartları nereden alacağınızı söyleyeyim. Sakarya İlkokulu diye bir okul var. Şimdi onun yanında bir dükkan var. Oraya giriyorsunuz. Kartları alıyorsunuz. Şöyle bir beğeni unutmayın. Oyun kartları kart lira diyeceksiniz. Ve işte kartları göstereyim. Şöyle var. Bir de şöyle var. Aslında bir sürü var. Ben birkaçını göstermek istiyorum şu anda. Kartları hazırlıyorum. Şöyle şöyle şöyle. İşte. Hı. Aslında siz görmüyorsunuz. Birkaç tane var. Ve evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomdan bu kadar. Kanalıma abone olmak isteyen olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve lütfen beğenmeyi de unutmayın. Daha fazla video izlemek istiyorsanız YouTube'dan Ahmet Say 2017 yazın. Ve videolarımı izleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Güzel yorumlar yazmayı da unutmayın mutlaka. İşte arkadaşlar, sürekli bazı kişiler video yayınlıyor. Biraz da ben yayınlayayım işte. Yani yeter bu kadar. Biraz da ben yayınlayayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi de videomda bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.